Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimiz oldukça kolay bir model, güzel, çıtı pıtı kibar bir model. Çok çabuk ilerleyen bir model. Bunun için orta kalınlıkta bir iple ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. İlmek sayılarımız ise iki ve katlarından oluşmakta. iki, dört, altı diye devam ediyor. Ben şimdi sizlere yirmi ilmek üzerinden modelimi anlatacağım. Lastiksiz olarak anlatacağım. Siz istediğiniz lastikle başlayabilirsiniz modele. Birinci sıra ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ön yüzünde düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Ön yüzünde de tekrar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Toplamda dört sıra arkasından ve önünden düz olarak örüyorum. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sonunda başında başlarken artırma yaptığımız için sonunda yapmadan tamamlıyorum. Eğer sonunda da artırma yaparsak ilmek sayılarımız artar arkadaşlar. beşinci sıramı tamamladım. Arka sırasının arka yüzündeyim ve altıncı sıradayım. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. yedinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Sıra sonunda artırma yapmıyorum. yedinci sıramda tamamladım arkadaşlar. sekizinci ve son sıramdayım. Arka yüzünde ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bir modelimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu başlangıçta yaptığımız gibi dört sıra ön yüzünden, arka yüzünden dört sıra düz olarak öreceğim. Ben şimdi dört sıra örüp geleceğim arkadaşlar. Ön yüzünden, arka yüzünden düz olarak. Başlangıçta örmüş olduğum gibi dört sıra arkalı önlü, önünden ve arkasından düz olarak dört sıra ördükten sonra ön yüzünde ve beşinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Sonunda artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. altıncı sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. yedinci sıra ön yüzündeyim. yedinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm, bir artırmış olduğum ilmeğimi bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Modelimiz kolay bir model. sekizinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Böylelikle iki modelimi de tamamladım arkadaşlar. Devamında da aynen başta yaptığımız gibi iki diş haroşa öreceğiz. Önden arka yüzünden dört sıra toplamda düz olarak öreceğiz ve bu şekilde devam edeceğiz. Modelimiz gördüğünüz gibi gayet kolay, güzel, gösterişli bir model. Daha önceden de örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet çıtı pıtı, güzel, hafif, kibar, güzel bir model. Yeni başlayanların kolaylıkla örebileceği bir model. Çok çabuk ilerliyor. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Arkası da bu şekilde. Sizler de eğer örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Eğer beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.